Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021 Mobile oynayacağız. Arkadaşlar bu kanala ilk videom bugün. PES 2021 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yeni açtım bu kanalı. Arkadaşlar PES videosu çekeceğim. Şimdi şu kadromu da bir ayarlayayım bir dakika. Arkadaşlar PES 2021'de böyle bir kadrom var. Mobile'da. Şöyle. Arkadaşlar defansım çok kötü. Onu biliyorum. Şimdi arkadaşlar maç yapacağız. Böyle etkinlik moduna bir girelim. Herhangi bir tanesi devam edelim. Akşam maçı diyelim. Özel antrenör. <coughs> Arkadaşlar ben burada başlangıç diyorum. Adam yenmek kolay oluyor. Hem de direkt antrenör geliyor. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Şöyle direkt maça geçelim. Hiç kadroyu ayarlamadan bir formalara bakalım. Onlar formayla bizim forma acayip benzer gibi. Neyse hadi bakalım maça geçelim. Arkadaşlar bu kanala ilk videom yok ilk oyun videom diyeyim. Çünkü bir önceki video atmıştım. Arkadaşlar bu kanala oyun videoları gelecek. Öyle de söyleyeyim size. Şimdi maça geçelim. Danimarka Arsenal. Yani ben büyük ihtimalle yeneceğim. Arkadaşlar bu arada takım ruhum 99. Takım gücüm de 2959 olması lazım. Şimdi Haaland bastı. Haaland aldı ama faul dedi. Nasıl burada faul var anlamadım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim size. Haaland 92, ben 98 yaptım. Yani Haaland normalde 98 değil. Galiba arkadaşlar en full'de 98 oluyor. En full. Oha oha. Given. Şimdi verdik pasımızı. Hakim Ziyech. Ndidi bıraktı. Haaland. Haaland artık yani gol atmak çok kolay. O yüzden atamadık. <laughs> Mal gibi vurdum ya. <clears throat> Arkadaşlar şu bugün ayın kaçı? Ayın 4'ü. Arkadaşlar 2 gün önce 400.000 GP gelmişti. Orada arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Tek bir Leroy Sané ve Roberto Firmino çıktı. Onun haricinde arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Siz nasıl harcadınız arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Nakata bastı, alamadı. Eder Militao bas. Eder Militao bas. Abi nasıl top geçirebiliyor ya? Pezzella. Güven. <clears throat> Arkadaşlar böyle VS videoları falan gelecek. Arkadaşımla falan. Onun da kanalı var. Yorumlara belki bırakırım. Ama yorumlara demişim, açıklamaya. Haaland vur lan. Uf, Schmeichel.
Onlar beraber video gelebilir belki. Alaba aç ortayı. Arkaya doğru Sané ve gol. Atladı hemen. Yani arkadaşlar bu bölüm kolay. Böyle yani böyle böyle kasabilirsiniz. Haaland. Arkadaşlar şimdi kişi nasıl alamıyorum falan diyebilirsiniz topu. Ah. <laughs> Abi ya neresine faul var? Bak bak topa müdahale. Bak ilk topa dokunmuşum arkadaşlar. İyi izleyin. Yani gerçekten bu PES'teki hakemleri hiç beğenmiyorum ya. Daniel Wass. Bu adam ismi Kevin Wass değil miydi ya? Neydi? Öyle bir şeydi. Hadi hadi hadi. Mahle bas. Mahle demiş. Abi nasıl top kaptırabiliyorsun? Arkadaşlar bu arada sizlerle beraber PES 2021'de kadroyu daha iyi yapacağım. Sizlerle video çekerek. Hayır. Kalk kalk kalk. Hemen pas ver. David Alaba. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kısa, kusura bakmayın. Şimdi Alaba bıraktı. Leroy Sané tutabilir mi? Tuttu. Sané girdi. Verdi. Haaland ve gol. Westergaard'dan girdi. Ama bir şey diyeyim mi? Orada Westergaard olmasaydı Haaland bunu atamazdı. Öyle söyleyeyim. Çünkü çok kötü vurdu bak. Bakın izleyin. Evet, taca falan gidiyordu. Aklıma Emeghara geldi ya. Geldi ya. Taca konuşamadım. Emeghara geldi aklıma taç deyince. Eder Militao aldı. <clears throat> Bıraktı Sané. Sané'den Haaland'a. Haaland. Erling Haaland. Hatta. Aslında amatör mü yapsaydık ya? Böyle çok kolay oldu. O dakika 32'de atmışız ya. Abi neresi faul ya? Bak avantaja verdi. Ende bas alırsın sen. Helal. Bırak Haaland'a. Haaland bunu da yazar. Haaland bunu da yazar. Hat-trick mi yaptı? Galiba. Hat-trick yaptı. Aa, 2 gol atmış. <clears throat> Ha, bir gol Westergaard kendi kalesine attı ya. Ondan. Simon K'ye bas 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 bas. Hiçbir şey yok. Bu sefer hiçbir şey yok işte. Bu sefer Sané. Bu sefer Haaland.
Atla ya. Ay, ezan okunuyor. 5-0 ne ara yaptık ya? Haaland bas. Abi bir şey yok. Allah. Christensen. Ndidi bastı, alamadı. Martin Braithwaite. Daha doğrusu bu adamın ismi Goathwaite. Bunu bilmeyenler vardır. <clears throat> Højbjerg. Yusuf Poulsen. Eder Militao girdi araya. <clears throat> Birazcık ne oldu bana ya? Hadi lan Haaland. Çok güzel be. Ara pas da verebilirim. <laughs> Haaland'dan bencillik. 6-0 oldu. Arkadaşlar bana Tayland diye bir takım geldiydi. 11 tane attım. Allah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Cızırtı olmuş olabilir elimden. Çünkü telefon kaydı. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Arsenal 6, Danimarka 0. Az sonra online maç da yaparız belki. Bilmiyorum. Wilfred Ndidi bıraktı Erling Haaland. Haaland'dan Ziyech'e. Hakim Ziyech. Arkadaşlar hem de şu an elim şeyde yani tam hoparlörün orada. Şu an cızırtı da olmuş olabilir. Hiç bilmiyorum. Hem de telefon ekran kaydetme yerinden kaydediyorum videoyu. Hadi iyi bir orta Alaba. İyi orta gol getir. İyi orta ama getirmedi. <laughs> Hadi Haaland yetişirsin ya. Yapma. Oha Simake'ye nasıl gitti o top ya? Evet. Ah tutar o topu. Bu adamın ismi nasıl okunuyor ya? Mahle mi? Cesar Azpilicueta. Riyad Mahrez. Mahrez içeri çevirdi. Haaland çok rahat. Ama atamadı. <laughs> Schmeichel. Kasper Schmeichel iyi orta gol getirir. İyi bir orta gelirse gol getirebilir. İyi bir orta gibi. Arka direğe doğru Hakim Ziyech. Arkadaşlar bu PES 2021 videolarda sarıyor mu? Oo, ne? Mükemmel bir kafa vuruşum son. Ha bak en son şey diyordum. Arkadaşlar bu videolar sarıyor mu yani PES 2021 arkadaşlar? Sarıyorsa yani sarıyor diye yazın. Hadi Pezzella geçirmezsin ya. Ndidi. Pezzella. Uf. Haaland. Erling Braut Haaland kaçırdı. Sané. Abi yapma ya. Çok güzel pas gelmişti ama. Eriksen. Ndidi. Ndidi. Bıraktı Leroy Sané. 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 Bunu atamazsam game.
Attık. Ya bu arada game derken arkadaşlar İdrissa Gueye diye biri var. Ondan bahsettim. Hoppa. İdrissa Gueye diye yani şey Paris'te oynuyor. Bakabilirsiniz. Goe diye yazılıyor ama adamlar Gay diye okuyor. Hayır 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 hayır. God. God Eder Militao bas. Eder Mil... Faul yaptık ya. Ondan sonra arkadaşlar bir maç daha yaparız. Sonra belki top açabiliriz. Paramız yeterse tabii. Ondan sonra da videoya kapanışı. Oha baraja bak. Hayır. Given. Ya bu arada ben Given'ı basacağım da her seferinde unutuyorum ya. Ha bak buradan özel antrenör kazandığımızda Given'a basalım bunu. Sane bas, Sane bas, Sane bas. Geri zekalılar. Şimdi Sane almaz mı? Almaz. Cesar Azpilicueta girdi. Hadi bir kontra atak şansı. Uf pasa gel be. Uy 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 uy. 9 mu oldu? Evet. Haaland yani gerçekten iyi veya ben şu an başlangıçta oynadığım için böyle oynuyor. Bilmiyorum. Ndidi. Haaland. Erling Brandt. Haaland. Atla. Başka arkadaşlar Dream League gelebilir. Aynen Dream League videosu gelebilir. Hadi Haaland alırsın. Alamadı. Thomas Delaney. Bu da bu yıl Sevilla'da mı oynuyor ya galiba. Nakata. Haaland'a değil bu sefer. Mahrez'e bıraktı. Mahrez plase vurabiliyor mu lan? Vurabiliyorsun ama kalecinin üstüne vurabiliyorsun. Dakika 84 ve 10-0 olmuş anasını satayım. Wilfred Ndidi vurdu. Erling Haaland bıraktı. Leroy Sané. Sané. Çıktı ya. Sané'nin hiç golü yok mu ya? Galiba yok. Erling Brandt, Haaland. Erling Grant mı yoksa Brandt mı? Brandt. Erling Grant. Ben niye gibi diyorum ya? Heh. Hadi Mahrez. Abi Westergaard'dan nasıl gelebilir ya? Delaney. Nakata. Yo hak. Nakata. Kalecinin de üstüne vurmazsın ama ya. Ama yok galiba Schmeichel oraya sonradan geçti. Leroy Sané indirdi. Nakata. Nakata baktı. Nakata. Ya abi yine kalecinin üstüne gitti.
Allah indirmişti ancak. Maç bitti ve 10-0 yendik. Neyse arkadaşlar, bundan bir sonraki maçı da amatör yapalım. Veya buradan başka etkinliğe girelim. Hayır ya, oyun ne olursun olmasın. Uf, 77 şarjım varmış. Hadi ya, ne olursun oyunda olmasın. Abi ya, oyun donarsa çok kötü oluyor. Heh, çok güzel geldi. Efekan, yes, yendik bunu. Kolay bir rakipti. Tamam, şimdi buradan çıkalım ya. Bura sarmadı. Çünkü 10 tane attık ya. Satayım. Hadi bir tane daha ver. Çok güzel. Bir tane daha ver. Yok yani o da dedi ki boku çıktı dedi artık. Neyse arkadaşlar, şimdi Given'a şeylere basalım. Aldığımız antrenörleri. Bunlar kaçlık antrenör ki gözükmüyor burada. Takımın oyuncular. Kime basacaktık biz? Given. Aa bir dakika, 81 mi? Ha, 93 Nakata. Ben korktum lan, nasıl dedim 81. Antrenman Given. 3500 ikisi de ya, en düşüğü gelmiş. Hadi şurada 20 olursa iyi olur. Ama hiç sanmıyorum 20 olacağını. Oluyor mu? Ha, 12 oldu. Oha, 84 oldu. Bir dakika. Allah, şuradan çık. <clears throat> Antrenörler. Oyuncu dönüştür diyelim. Bu arada kaç dakika olmuş ya? 14 dakika olmuş. 14. Tamam arkadaşlar, 15 dakikaya kadar. Şimdi burada Nainggolan'ı yapsak mı ya? Neyse arkadaşlar, size son defa bir kadromu göstereyim. Ondan sonra da video kapanış yaparım. Şöyle takımımı göstereyim. Kalede Given. Daha doğrusu orada Donnarumma oynuyor. Bir dakika, Donnarumma'yı oraya alayım. Bunu bir çıkaralım. Bunun yerine Nainggolan gelsin. Şöyle bir kadrom var. Arkadaşlar işte şöyle yedeklerimi falan göstereyim. Arkadaşlar şöyle kadromu şey yapayım. Arkadaşlar eğer ki videomu beğendiyseniz daha fazla video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.